Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Age of History iki oynuyoruz. Age of History bir strateji oyunu yani. Ya çok stratejik bir yanı yok ama strateji oyunu diye geçiyor genelde. Age of History'nin mantığı şöyle. Bir ülke seçiyorsunuz. Ben şu an Türkiye seçtim gördüğünüz üzere. Ülke seçiyorsunuz. O ülkeyi geliştiriyorsunuz. Birinci yapmaya çalışıyorsunuz mesela. Türkiye ülkeler sırasında biz on ikinci sıradayız şu anda. Evet. Mesela e, Suriye kaçıncı sıradaymış? Suriye'de mesela yetmiş birinci sıradaymış. Baya kötü yani. E, o ülkeyi alıyorsunuz mesela, o ülkeyi geliştirmeye çalışıyorsunuz böyle ekonomik olarak, nüfus olarak, sonra e, teknoloji olarak geliştirmeye çalışıyorsunuz. Sonra diğer ülkelere savaş açarak o, o, onları yenerek onların toprağını kazanıyorsunuz. Onların toprağını da aldığında e, puanlarınız artıyor ve şey ekonominiz falan daha çok gelişiyor yani. O oyunun mantığı kısaca bu arkadaşlar. Şu an ben Türkiye'yi aldım ve e, Türkiye e, ile mesela savaş, mesela şurada bir teknoloji puanlarımız var. Ben şu teknoloji puanlarını nüfusa vereceğim biraz. Bayağı on iki tane falan nüfusa vereceğim. on iki nüfus, ekonomi büyümesi sekize vereceğim. Ekonomi de önemli. Hatta dokuza vereyim. Vergi geliri şu an yapmayacağım. Yönetim beş olsa yeter. Ordu bakımı arttır. Ama ordu bakımını sonra biraz veririm. yedi olsun hadi. Çünkü bayağı para gidiyor ordu bakımına. Araştırmaya ver. Araştırmada on. Evet, biraz araştırmaya az verdim. Daha çok versem daha iyi olur. Araştırma oldu mu teknolojimiz daha çok artıyor. O yüzden. Daha demin video, çek video çekmeye denedim. O video çöp oldu. Çok kötü. Ya İran savaş açtı bana. Ağzıma sıçtı affedersiniz. Mahvolduk. <laughs> O yüzden G G olduk yani. İran savaş açtı, mahvet, mahvetti bizi. Şimdi geçelim, biraz paramız olsun. Param kalmadı. Bayağı askeri ürettim böyle, paramız falan kalmadı. Biraz o yüzden daha yatırımlı kullanacağım. Şu an ben efsanevi oynuyorum arkadaşlar. O yüzden biraz zor olabilir. Mesela ilk Ermenistan'a saldıracağım. Ermenistan kaçıncıymış bakalım. Ermenistan yüz yirmi üçüncü. Bayağı güçlü bir devlet. Zaten iki tane eyaleti var. Biri de başkent olmak üzere. Sonra Suriye ya da Gürcistan, Yunanistan olmak üzere dört tane ülke işgal etmeyi düşünüyorum. Azerbaycan bilmiyorum, ittifak mı olsam ya da işgal mi etsem bilmiyorum da İran'la Irak'a karışmayacağım. İran, Irak, şurada Rusya bayağı karışmayacağım böyle. Ama Suriye, Ürdün, Filistin, İsrail onları alabilirim. Lübnan'da alabilirim. Suudi Arabistan falan sıkıntı biraz onlar. Onlarla biraz aramızı iyi tutmak lazım. Şu an onlara bir ilişkileri geliştir diyeceğim de bayağı kötü ilişkimiz. Eksi on üç şu an. Irak'la neymiş ilişkimiz bakalım. Eksi a, eksi diyorum, artı iki. Suudi Arabistan'la Suudi Arabistan otuz beşinci sıraya düşmüş bu arada. Artı iki. Şu an böyle ülkelerin yönettiği şeyler de var mesela. Mesela bu neymiş? Demokrasi İran. Türkiye demokrasi, Suriye demokrasi, Irak demokrasi, Suudi Arabistan monarşi, yani e, krallık oluyor.
Yani böyle imparatorluk, krallık gibi bir şey. Mesela çoğu devlet demokrasi. Mesela bu da demokrasi, demokrasi, demokrasi. Mesela İspanya monarşi. Fransa cumhuriyet. Cumhuriyetle demokrasinin arasında ne fark var anlayamadım ben. E, demokrasi var. İsviçre demokrasi. Bir de e, şey mesela Kuzey e, nerede o? Kuzey Kore nerede? Şöyle Kuzey Kore şurada. Mesela Kuzey Kore komünizm. Başka komünizm olan devlet bir tane daha var, bir tane daha biliyorum da onu unuttum hangisi oldu. Evet şimdi boş verelim, biz şimdi devam edelim savaşımıza. Ülke savaşı değil de yani ülkemizi yönetmemize. Şu an biz Cumhurbaşkanı gibi bir şeyiz. Şu an mesela Ankara'daki orduyu biraz hatta biraz çoğaltalım şöyle. bin iki yüz ordu yeterli. Mesela Fethiye'de dur bir dakika, hatta size göstereyim ben. Bizim teknoloji puanımıza bakalım bir ilk önce. Teknoloji nerede bizim? Teknolojimiz şu an bayağı kötü, evet. sıfır kırk üç bayağı kötü. Ülkeler arasında bayağı kötü teknoloji puanımız. Onu arttırmak gerekiyor. Onu arttırmak için de şuradan tek araştırmaya köklememiz gerekiyor. Ama araştırmaya köklersek üç bin sekiz yüz elli dokuz mesela eksi, e, para giderimiz oluyor. Gelirimiz o giderimiz oluyor şu. Şu an artı beş bin falan, beş bin kusur gelirimiz var. Ama ileride paramız çok oluyor mesela bir milyon falan geçiyor paramız böyle. O zaman teknoloji köklediğimi bayağı iyi oluyor yani. Şimdi bir de nüfusa bakalım hangi ülkede çokmuş şey nüfus. Şu an Ankara'da kaç? İstanbul'da en çok İstanbul'da. Sonra Fethiye, Ankara, Tekirdağ olmak üzere ayrılıyorlar işte. Şu an ben Ankara'da bir üreteyim. Ankara'da ürettim zaten de. Şu Fethiye'de üretelim. Fethiye yetiştir. üç bin altı yüz yeterli mi? üç bin. üç bin yeterli ya, çok zorlamayalım. Sonra bunları şuraya hareket etmek, şuraya hareket ettir. Sen, sen, sen şuraya git. Sen de, e, şuraya hareket et. Sen de başkentin şu olmak üzere git. Zaten iki tane eyalet olduğu için kolay olacak Ermenistan. Bize sınırımız iki tane var. O yüzden çok ordu gerek yok ya. Orduları da kötüdür şimdi Ermenistan'ın. Geç git git. Tamam. Şimdi Ermenistan'ın bakalım düşmanı falan, ay, dostu falan güzel bir yeri varsa, yani büyük bir devlet varsa. Şu an yok gibi ya. Baya kötü hatta. Hiç ilişkisi güzel bir şey yok yani. Devlet yok. Güçlü bir devlet yok. Savaş ilan ettim ben Ermenistan'ı. Şu an hadi bakalım. Şuraya sen şuraya saldır. Gyumri diye bir kenti var. Sen oraya saldır. Sen de başkente saldır, evet. Çıkartmayanımızı yaptık. Onlar saldırıyor. Hep boş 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 saldırıyorlar. Ve evet, tokatladık an itibariyle Ermenistan'ı. Şu hemen şimdi barış müzakeresi gösterelim. Şöyle alalım Ermenistan'ı.
Ben kabul edecekler mecbur çünkü toprak kalmadı adamların zaten. Kabul ettiler gördüğünüz üzere. Şöyle asimile etmemiz lazım. Asimile etmezsek e, orada azınlıklar çok olur yani. Orada Ermenistan topluluğu daha çok olur. Bizim topluluğumuzdan ziyade. O yüzden asimile etmek daha faydalı olur. Çünkü bir de asimile etmezsek e, şey oluyor. Azınlıklar, azınlıklar değil de asiler çıkıyor. İsyancılar yani. Onlar böyle bayağı ordu falan topluyorlar birbirleriyle. Bizim ülkemizde isyan çıkarıyorlar. O biraz sıkıntı oluyor. Şimdi o zaman biz ne yapalım? Daha e, geçenki çekimde, yani çekimde değil de geçenki oynayışımda video çekiyordum. O iptal oldu. Çünkü İran bir girdi bana. Orduda basamadım. Eksiye düştü param hayvan gibi. Basamadım işte ordu. Ben Suriye'ye saldıracaktım. Sınıra döşedim bütün orduyu. Sonra bir baktım İran savaş açtı. Barış müzakeresi gösterdim. Barış istedim. Ver iste yapmadı da. Aslında ordumu oradan bayağı toprağımı versen belki kabul ederdi de niye vereyim ben toprağımı? Boş ver dedim. Şimdi ben biraz geçeceğim. Param bayağı biriksin. Bir daha aynı hataya düşmeyeceğim çünkü efsanevi de oynuyorum. Her an biri devlet savaşabilir bana. Suudi Arabistan ilişkilerimiz gelişmesi güzel oldu. Evet. Tamam. Şimdi bir ordu basmaya geçebiliriz. Yetiştir diyelim. üç bin ordu yeterli ya. üç bin şöyle üç bin ordu yeterli. Ankara'da şöyle üç bin ordu orada da yeterli. İstanbul'da orada da üç bin ordu basacağım. Şöyle. Biraz da korkuyorum, dört binde basayım da arada. Korkuyorum çünkü her an, çünkü Suriye tehlikeli biraz ya. Her an böyle beş bin orduyla oradaki attığımız çıkartmayı alabilir ve bir de dağılması çok gıcık. Mesela benim bu topraklarımda asker olmadığı için adam beş asker gönderse bile alıyor toprağı. O çok gıcık oluyor. beş beş gönderiyor mesela. elli tane asker topluluğu var. beş şuraya gönderiyor, beş şuraya gönderiyor, beş şuraya gönderiyor. Dağılıyor ülkede. Gıcık oluyor. Toparlaması zor oluyor. O yüzden beş bin askerle girerse sıçarız gibime geliyor. Mesela şurada kaç oluyor? Şurada üç bin basalım. Aksaray'da. Biraz paramız gitti, evet gördüğünüz gibi. Eksiye düştü. Çünkü şeyimiz arttı. Askeri ordu bakımı arttı. Ordumuz çok yüksek olduğu için. Şu an artsın biraz. Yani şu an oyun kendi kendine kaydetti şu an. Tamam. Şimdi hareket etmeye başlayalım. Ee, bakalım kaç depo var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, bir, iki, dört tane var. Ben yine biraz çıkarayım. Yetiştir. üç bin daha yetiştirsen. Yetiştir şurada da. Sen de üç bin yap. Tamam. Eksiye düştü paramız. Ordu bakımı ihtiyaçları çok olduğu için eksiye düştü maliyetimiz yani. O Almanya'da aramız kötüleşiyor.
Korkuyorum ya, her an İran falan savaş açabilir diye. Yunanistan'dan da korkuyorum biraz. Çünkü Yunanistan da o kadar kötü bir devlet değil yani. kırk birinci sırada adamlar girerse sağlam girer. Mesela hadi. Artsın, artıya çıksın biraz paramız. E, tamam ya, yeter bu bana. Asimiler başarılı olmuş zaten. Tamam, şimdi şuraya hareket et sen. Sen Hatay tarafına git. Tamam sen sen Gaziantep. Sen ee, Nizip'e git. Nizip nere? Oraya nere lan? Bilmiyorum. Ee, şuraya hareket et. Sen de Şanlıurfa'ya git. Sonra sen de şuradaki Diyarbakır'a git. Sonra burada da İstanbul'daki top İstanbul'daki çoğunluk askerde şuradaki toprağa gitsin. Tamam. Geçelim. Bak hareket ederken de ordu bakımı artıyor ya. O yüzden para yine eksiye düşüyor. Bak yine bir savaş açmasın, bak korkuyorum ha. Tamam. Bir de oyun aa, İran'da yine eksiye düşüyor ya. İran her İran bana gıcık ya. Deli oluyor bana herhalde. İran bana bayağı gıcık böyle. Geçen de <laughs> geçen de gıcıktı. Biraz ilişkileri düzeltemiyoruz da. Kaç? iki bin yirmi ikide Temmuz diyor. O bayağı var. İran ne olur gıcık yapma bana. Ben sana ne yapıyorum da bana gıcık yapıyorsun İran ya. Tamam. Suudi Arabistan'la dost olduk. Ben savaş açıyorum artık. Dur biraz daha şöyle yetiştirelim asker. Yine eksi yiyeceğiz ama. Mesela başka şurada da askerleştirelim. Tamam, eksiye düştü yine paramız. Gıcık ya. Vallahi paramız gıcık ya. Hadi artıya çıkarttık. Tamam. Şimdi ben Suriye'ye savaş açıyorum hemen şuradan. Suriye'nin dostu falan var mı? Dostu ne? Dostu Polonya. Polonya. Polonya'nın dostu ne? İran. Allah'ım yarabbim. İran inşallah savaş açmaz bize ya. Çok tehlikeli sularda gidiyoruz. Suriye'de savaş ilan et. Şuradan devam edelim. Ee, sen şuraya git. Sen şuraya git. Sen git şuraya. Şuradaki toprak, şuradaki askerler az. Sen de şuraya, sen de şuraya git. Tamam. Şimdi sen oraya al. Aldık. Tamam, çıkarmalarımız başarılı. Aldık. Suriye easy ya. Easy, tamam, Suriye easy. Şur, sen şuradan Almasra'yı çıkar. Sen yarı yarıya bölün. Yarın şuraya gitsin. İnşallah şurada güçlü bir adam, güçlü bir şey yoktur. Ordu yoktur. Sen birleş şurada. Aldık oraya. Oo, orada bayağı asker varmış. Oo, abi ben böyle orduyla alamam. Şöyle yan biraz ordu kaydıralım. Kaydıramıyoruz. Sen şuraya o zaman. Şöyle bir ordu at oraya. Yarın gel, sen de böyle buraya gel.
Ya of, sıkıntı oldu orası işte. Bir de böyle şey falan atlayınca çok gıcık oluyor ya. Tur atlayınca gıcık oluyor mesela. Sen şuraya al. Tamam ya, Suriye bizim, aldık Suriye. Ah işte dağılacak şimdi. Dağılacak şimdi. Gıcık olan şey o işte, dağılması. Şimdi o zaman şöyle Hatay'dan biraz asker yetiştirelim. Bin tane asker yeterli olur ona. Şuraya, şuradan da biraz yetiştirelim. bin beş yüz tane asker. Sen şuraya git. Yok ya, tamam iyi böyle. Şuraya alırsın sen de. Başkenti alırsın artık. Korktuğum yere adam şey attı ya. Şuraya bölünsen. Tamam, sen şöyle git şuraya. Yarın da şuraya gelsin. Ya dağılacak şimdi, o gıcık oluyor işte ama toparlarım tamam ya. Aldık aldık. Tam Suriye'yi aldık ya, kesin olarak aldık bence Suriye'yi. Sen de şuraya dağıl. Tamam. Bitti. Tamam. Şimdi Suriye'yle de barış bir barış müzakeresi düzenleyelim. Suriye'nin hepsini alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Tamam. Aldık. İşte bu. Şu an bayağı toprağımız genişledi yine. Bak şu an gördüğünüz üzere an itibariyle toprağımız e, şey böyle. Ne bileyim işte, topraklarımız genişledi işte. Mesela Osmanlı İmparatorluğu şöyleymiş. Osmanlı İmparatorluğu böyle. Bak Osmanlı İmparatorluğu Karadeniz'e gö göl alamamış. Göle, Türk gölü yapamamış. Ama ben yapmayı düşünüyorum ilerleyen bölümlerde. Şimdi e, ben asimile edeceğim yine, yoksa yine şeyler çıkar, asiler çıkar. Asimile de baya para yiyor ya. Tamam, yeterli. Param baya gitti. Şimdi biraz Türkiye'ye dinlenmesi için biraz böyle tur geçeceğim. Hem de paramız bir biriksin. İyi olur. Paramız biriktikten sonra bir de şeye basacağım ben. Araştırmaya. Araştırmaya biraz basalım şöyle. Basalım ki bak görüyor musun? Direkt geliyor teknoloji puanları. Buna ben neye basayım? Araştırmaya basacağım. Yine geldi de bu sefer e, ekonomiye mi basayım, ordu bakımına mı? Ordu bakımına basacağım, yoksa para hayvan gibi yiyor. Alayım şu teknoloji puanını da. Yine geldi, bu sefer ekonomiye basacağım. Bak görüyor musunuz? Geliyor hep. Atladıkça geliyor. Tamam, yine bu sefer de yeter bence, paramız çok da azalmasın şimdi. Ordu bakımı. Evet, şu an kasayım kısayım biraz araştırmaya, şöyle olsun. Mallar çokmuş. Malları kıs biraz. Tamam. Vergiler kalsın. Vergilerden de bayağı para geliyor. Geçelim. Şimdi ben e, Gürcistan'a saldırmayı düşünüyorum. Gürcistan'a saldır. Bakalım Ermenistan topraklarında var mı? Tamam, varmış. Şimdi Gürcistan'a hareket edeceğiz. Bir dakika, Gürcistan'a bakayım ilk önce. Şeyine.
Dostları kim? Hollanda. Hollanda. Yok ya, Hollanda bize bir şey yapamaz. Tamam ya, dostu yok. Bir Hindistan'la arası biraz güzel. O da çok az ya. İlişkileri daha yeni gelişmiş. Son teknoloji puanında neyi vereyim? Hadi ona nüfusa vereyim. Nüfus da önemli. Nüfus olmazsak orada basamayız düzgün bir şekilde. O yüzden önemli nüfusta. Şimdi siz orada kalın. Sen şuraya git. Sen yok ya, sen de buraya gel işte. Sen de şuraya git. Gürcistan'ı biraz zorlayabilir bu arada. Anam ne oldu lan? Sen de şuraya git. Kars'a git sen de. Alacağız ya Gürcistan'da eminim. Şöyle toplanın siz bir. Tamam. iki bin beş yüz orduyla orayı da tutalım. Tamam. Sonra siz de birleşin bir. Sen de şu toprağa git. O toprağa Artvin'e git sen de. Tamam. Şimdi Gürcistan'a savaş etmek için hazırız bence. Hatta biraz daha basalım, ne olur ne, olur ne olmaz. Ben biraz daha basacağım. Ardahan'da. Şöyle bas ya, bir şey olmaz. Sonra bir şey olmaz değil de işte. Bas bir gitsin, ne olacak. Sen de şöyle bas. Geçelim. Tamam, bence bu orduyla alırım. Tahminim alırım gibime geliyor. Hatta birazdan bassam. Yok ya, alırım ben bu orduyla. Gürcistan. Tamam, şimdi Gürcistan gel bakalım. Oo, Hindistan'la artı otuz olmuş ya. Hindistan beşinci sırada, Hindistan'la güçlü yani, güçlü bir ülke. Aramızda koca Hindistan'la mesaj geldi. <clears throat> Ama şu olmaz ya. Ya Allah, hadi bakalım. Savaş açıyorum ben Gür- Gürcistan'a. Savaş ilan ettim. Evet. Fasulyenin faydalarına geldik. Sen şuraya yardıma git. Sen şuraya git. Sen şuraya git. Şu an e, batı tarafında ordumuz biraz eksik gibi gözüküyor. Evet. Aldık orayı. Oo, Gürcistan'ın bayağı sağlam ordusu varmış bu arada. Onlar da dandik. Of, Gürcistan'ın, evet şuradan. Biraz daha şöyle yetiştir şuradan asker. Sen dört bin askerini şuraya gönder. Hatta hatta altı bin askerini şuraya gönder. Sen de şuraya git, dağıl. Şöyle oynayalım. Tamam. Oo, orada ordusu varmış. Orayı ben niye almadım ya? Şimdi sen şuraya dağıl. Yetiştir şuradan da. O oraya şimdi dağılacak. Gıcık olma zaten. Şuraya git. Şu an savaşırken pek konuşamıyorum. Ya geçtim ya. El geçtim ya.
Tamam sen. Tamam ya, aldık Gürcistan'ı. Sen şuraya git. Sen şuraya git. Şöyle yarın şuraya gitsin senin. Ya Gürcistan G G aldık Gürcistan. Tamam. Çok orduya basmamıza gerek yokmuş aslında da hadi neyse bastık. Şöyle Gürcistan'ı da alalım tamamını. Bayağı ülkemizi genişlettik ya. Topraklarını bayağı genişlettik ülkemizin. Talebi gönder. O da kabul edecek. Çok mecbur ya. Bak has mesela şöyle hastalıklar da var. Dur şunu ilk önce bir asimile edelim. Asimile ettik. Şimdi hastalıkları göstereceğim bir de size. Mesela şöyle veba çıkmış. Nerede? Hırvatistan taraflarında, Yunanistan taraflarında veba çıkmış. Yani Avrupa'nın yarısında veba gözüküyor şu an. Koronavirüs çıkmış Amerika'da. Oo bayağı dağılmış. Oo bayağı dağılmış. Kanada'nın şu ay bak da Meksika'ya da dağılmış. Kanada'ya gelmemiş herhalde. Yok gelmiş galiba. Bakayım bir dakika. Gelmemiş ya. Gelmemiş gelmemiş. Vebalar şey çıkmış, koronavirüs. Amerika'da da çıkmış. Normalde <laughs> Çin'de çıkması gerekiyor. Asimile, asimilerimiz başarılı olmuş. Şimdi biz ne yapacağız? Ordu bakımına yine verdim ben. Ordu, ordumuz iyi olmazsa toprak alamayız. Bir de Yunanistan'a dalsam mı ki? Ya da Yunanistan'a dalmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Batı'ya şimdi dalmayacağım. Diğer bölümlerde Batı Savaşı yapacağım sizlerle, sizlerle beraber. Makedonya'da, Avru-, Arnavutluk, Yunanistan ya da Bulgaristan. Şu bir, iki, üç, dört tane devletten bir tanesine yok. Bazılarına dalacağım işte. En az iki tanesine dalarım. Şimdi ben şuradan biraz doğu, e, kuzeyden ilerleyeyim, güneyden ilerleyeyim. Ne kuzeyi lan? Hemen şuradan ordu bas. Yetiştir. Yeterli olur ya. Bu üç devlet yeterli olur bu. Belki İsrail o yeterli olmaz da. Savaş. Oo, bakayım bir dakika. Macaristan yok, tamam. Savaş açtım Lübnan'a. Lübnan G G zaten. Belli bir şey o. Şöyle şuraya gönder. Şuraya hepsini gönder. Tamam. <laughs> Aldım zaten. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Sen de. Sen de buraya git. Tamam. Ben İsrail alır mıyım böyle İsrail'i? Alırım İsrail'de ya. İsrail kimmiş ya? yüz on dördüncü zaten. İsrail'de aldık mı? Tam bayağı kuzeyden güneyden yani. Ne kuzey? Hala kuzey diyorum ya. Güneyden ilerleme kaydediyoruz bayağı şu an. Tamam. Tamam, İsrail'de G G. İsrail'de gitti. Yine bayağı ordu iyi dayandı yine. İsrail'de aldım şimdi. Ee, Filistin kalsın orada, minnacık kalmış. Şöyle. Şöyle gönder şuraya. Şurada yetiştir. Ay. Yetiştir. O kadar fazla yetiştirmesem mi ki? Yetiştir ya. iki bin beş yüz yeter, yetiştir şöyle. Sen de şuraya gel.
Biraz daha kay şuraya. Tamam, şimdi gel Filistin, seni de alayım bir dakikada. İlk sen saldırdı, ben saldırmadım. Bin orduyla alabilecek mi bakalım? Oo, bin iki yüz ordu çıkarttı. Oo. Filistin'e bak sen. Filistin güçlü çıktı ya. Yok be, güçlü çıkmadı aslında. Şuraya hareket etme. Şuraya hareket et. Yarını şuraya gönder. Yarını şuraya zaten. Tamam. Filistin artık yok. Ya oyun böyle kısaca yani dostlar. Çok kolay, kolay kolay değil ya. Ne kolay. Zor hatta. Şu an ben efsanede oynadığım için daha zorlu gelecek. Ama biraz A I miydi? Saldırganlığı biraz düşürdüm çünkü ülkeler daha çok bana savaş açmaya başlıyor. Daha çok böyle kendi aralarında savaşıyor. Oyunun dengesi biraz bozuluyor yani. Mesela Fransa Almanya savaş açıyor, ya Almanya onu yeniyor ya Fransa onu yeniyor. Almanya falan yok oluyor böyle. Kendi aralarında daha çok savaş oluyor böyle. Avrupa'da mesela savaşlar bütün bir dünya savaşı gibi oluyor, patlıyor bir ton savaş böyle. Ürdün almayacağım şimdi. Bence şimdilik yeter bu bölümde böyle şeyler. Şuraya hemen şunları da aldık mı şöyle, İsrail gel sen buraya. Talep gönder. Tamam, şimdi Filistin sen de, Filistin sana da gönderelim talep. Zaten bir tane toprağım varmış lan. Sonra bir de Ürdün'e. Ürdün değil lan bura. Lübnan. Lübnan'a gönderdik. Evet, şu an bayağı iyi kay- kaydettik ya. Şu an ülkemizin sınırları güzelleşti. Şu an ben planım ne biliyor musunuz? Aa, Osmanlı'nın yapamadığı Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmek istiyorum. Mesela e, istediğim şu an haritada Türkiye toprakları şöyle bir şey olacak. Trablusgarp var ya, Trablusgarp almayı düşünüyorum. Libya yani. Eski Trablusgarp. Orayı almak istiyorum. Mısır almak istiyorum. Şu zaten Arap Yarımadası'nın hepsini al- alacağım. Öyle düşünüyorum yani. İstemiyorum değil de düşünüyorum yani. Sonra Rusya'nın bazı topraklarını alacağım. Hepsini alamam zaten. Çoğu toprağı dandik topraklar. Bir şey yaramıyor. Zaten güzel toprak, topraklar hep şöyle bak. Şöyle bir şey güzel topraklar sadece. Şuradaki topraklar hep dandik topraklar. Rusya'nın çok büyük olduğuna bakmayın. Topraklar hepsi dandik. Ekonomisi falan yok. Bir yıldız hepsi neredeyse. Şöyle bir şey almayı düşünüyorum. Kazakistan'a belki bulaşmayabilirim ama öyle bir şey istiyorum evet arkadaşlar. Şu an bölümümüzü burada bitirelim. Son sınırlarımızı böyle göstereyim size. Evet şurada ama biz asimile, asimile etmeyi unuttuk. Tamam, asimile ettiğimize göre bölümü bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki Age of History iki bölümümüzde görüşmek üzere. Belki başka bir videoda gelebilir, bilmiyorum. Biraz videoları az atıyorum genelde. Çünkü okul falan da var. Sınav falan, sınavlar dönemi de başladı. O yüzden görüşürüz. Bye bye. Kendinize bakın. Bu arada like atmayı unutmayın. Ben niye kapatamıyorum bu videoyu ya? Bye. Biraz sonra ortalayayım, kabak fotoğraf alırım belki. Bye bye.